Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Duru kankamla birlikte arkadaşlar herkese merhaba demiş. Evet arkadaşlar merhaba. Duru kankamla birlikte Break in Story oynuyoruz. Çok eğlenceli ama maceralı bir video arkadaşlar. Bu arada artık chatte e, hashtag hashtag çıkmayacak ve kolayca e, çok bilmediğimiz halde oynayacağız arkadaşlar Duru'yla. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. D K Story videomuzda daha sonra gelecek. Ama e, Break in Story oynayalım dedik bugün. Duru nereye gidiyorsun? Hadi o zaman yazayım. Hadi yazayım. Hadi o zaman binelim yazayım. Binelim. Hadi o zaman binelim dedim. E, Duru nerede bakalım. Hadi o zaman binelim dedim. Oh binmiş. E, ben kaçıracağım zannettim. Birlikte bindik. Duru da orada. Birlikteyiz. Çok şükür dedim. Ve şu an bizi gönderiyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar şu an bizi eve gönderiyor. Oyunun e, storiesine oyuna gönderiyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Break in Story, Break in Story ilk kez oynuyorum. Ve geliyor karavan, ay karavan diyorum, kamyon. Evet. Evet, yuhu diyeyim, yuhu. Evet, yuhu dedim. <laughs> Geldik demişti Duru. Çok heyecanlıyım. İlk kez oynuyorum. Birazcık YouTube'daki videolardan biliyorum. <laughs> Duru da burada. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Anam elmacık kapacağım. Elma var. Elma. Ee, elma tarzı şeyler bul dedim. Elma tarzı şeyler bul dedim. Şeyler bul. Bul. Dur yazayım. Elma tarzı şeyler bul. Elma tarzı şeyler bul dedim Duru'ya. Onlar çünkü can kazandırıyor arkadaşlar. O yüzden dedim zaten. Ee, yatak, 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 yat, yat. Dur. Yehu diyeyim, yehu. Yataklarımız, yataklarımız. Ay yazamadım. Yat, yataklarımız Yehu evet. Ay yehu yazamıyorum. Evet, heyecandan. Evet. Şimdi arkadaşlar yataklarımız yan yana çıkınca da bizim yatağımız oldu. Bunlar bizim yatağımız, çok mutluyum. Ee, bir tane elmam var. Hemen yiyeyim. Enerjim. Elma tarzı. Dur, kedi zarar diyeyim. Kedi ee, çiziyor. Tırnak tırnak atıyor. Canın azalır. Azalır diyeyim. Azal. Kedi tırnak atıyor, canın azalır <laughs> dedim. Ya e, evet anlamıştır yaklaşmayacağını. Neyse hadi gel diyelim, biraz dolaşalım diyelim. Birazdan biraz tam kaçalım kediden. <laughs> Arkadaşlar bu arada sokak hayvanları der, sokak hayvanları da unutulmasın. Birazdan haberle. Ay. Anam akşam oldu. Akşam oldu. Akşam oldu. Gerildim. Akşam oldu gerildim yazdım. Akşam oldu. Gerildim. Oldu gerildim. <laughs> Anam çok tatlı bu kedi ama e, şey elma evet biraz dur. Birazdan haberler haberler başlar diyeyim arkadaşlar Duru'ya. Bu arada Duru'nun da kanalına abone olursanız çok sevinir arkadaşlar. Evet o da biliyor ama ben biz çok bilmiyoruz arkadaşlar ve bebeciyiz ya, bebeciyiz. Anam tombik kedi. Anam kapı çaldı. Anam kapı çaldı. Macera baş başlıyor. Evet, macera başlıyor dedim arkadaşlar kankama. O da aynen demiş. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada bugün telefondan video diyeyim sizlere de, yani söyleyeyim, arada sıra telefondan video gelir. Evet, pink oda bizim, pink yataklar bizim. Çok mutlu. Evet. Can anam anam. Can canavarlar gelir.
Birazdan. Evet, birazdan canavar kar gelir. Birazdan. Aynen, ben de korktum demiş. Ben de. Ay. Sen ne yaparsın yapacağım. Tamam ama ben de pek bil <laughs> evet bilmiyorum. Ha, evet haberler başla başladı. Haberler başladı arkadaşlar şu an. Haberler başladı. Haberler başladı. Aa, çok korku dolu. Aynen. Evet arkadaşlar. Haberler başladı şu an. Şu an birazcık da bisküvi yiyorum. Canım doluyor çünkü bisküvi yiyince de. Ölürsen <laughs> seni göme, göme. Hayır, hayır. Öyle olmayacak inşallah. Öyle olmayacak inşallah dedim. Tabi arkamdan ölmezsen. <laughs> Tabii ki inşallah. İkimiz de ölmeyiz arkadaşlar. Ölme. İnşallah demiş. Evet inşallah. İnşallah. Anam. E, hırsızlar gelecek. Arkadaşlar hırsızlar gelecek. Yat yat yat. Şu an çok korkuyorum. Yat, enerji ihtiyaç var. Evet. Ene, aynen diyelim. Aynen. Ay, ay dedim. Aynen. Ne demiş? Yat, enerji ihtiyaç var. Ya. Canavarlar geldi. Canavarlar geldi. Hayır, hayır, böyle bir şey olamaz. Vuruyorlar, vuruyorlar. Kaçamıyoruz. Kapı kapalı, kapı kapalı. Anam babam. Anam ölmek istemiyor. E. Kapı kapalı. Ay, çok korktum. Vurdular yazalım. <laughs> Ay çok korktum, vurdular. Kapı da açılmıyor. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Allah Allah. Şimdi şimdi tahtalarla camları kapayacağız. Şimdi dedim tahtalarla camları kapayacağız dedim. O da biliyor galiba arkadaşlar. Tahta alıyorum iki tane ve kapıyorum. Şu camları kapayalım arkadaşlar. Hemen e, evet kendi odamdaki, kendi odamızdaki camları.
Kendi odamızdaki. Kendi odamızdaki mi? Ha tamam tamam. Kendi odamızdaki değilmiş. Tamam. Silelim. Evet, hemen hızlıca camları kapayacağız. Arkadaşlar al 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 al. Al al al. Evet, camları kapayacağız. Duru nerede? Neyse kapayalım hemen. Kapa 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 kapa. Kapa kapa. Kapayalım tüm camları. Kapayalım. Kapayalım. Kapayalım camları. Canlar, canlar mı? Kapayalım canlar. Ne oldu? Yüzüne ne oldu? Ne? Arkadaşlar Duru'nun yüzüne bir şey olmuş. Duru nerede ki? Neredesin kanka? Aram. Nerede? Neredesin? Neredesin diyeyim ama tahtalarla da camları kapamam gerek arkadaşlar. Ee, buralar kapanmış. Çizik. Ana. Hmm. Hmm. Evet, camları kapıyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyorum ben de. Hemen kankamın yanına gideyim arkadaşlar. Anam, kedicik orada. Şurayı hemen kapayalım. Kapa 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 kapa. Her yeri her yeri. Neden kapayamıyorum? Aa, camlar kapandı. Camlar kapandı. Evet arkadaşlar, camlar kapandı. Ama çok değil. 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 Camlar kapandı ama çok değil. Evet, şimdi ne geliyor bakalım. Aa, Duru'nun şeyi var. Ha yok, bunların neden var onlar? Galiba büyüklerin var o şeyler. Pizza gelecek. Mutfağa gel. Mutfağa. Mutfağa gel. Hı, tamam geldi. Çok az pizza var arkadaşlar. Çok az pizza var. Bazıları yiyebilecek arkadaşlar. Ye, yiyebilecek.
Evet arkadaşlar pizzamı yedim. Anam! Ana! Ana! Arkadaşlar ışıklar gitti. Gitti. Anam ışıklar gitti. Isıklar gitti. Şunu yiyeyim biraz. Aa, gerildim yazayım. Gerildim. Yine gel gelecekler. Telefon sıcaklandı demiş. Çok mantıklı. Yine gelecekler arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum. Ayrılmayalım. Dur gelsin. Çünkü ayrılmayalım. Çünkü evet. Anam yine bir şey olacak arkadaşlar. Ne olacak acaba? Şu an çok gerildik arkadaşlar Duru'yla. Evet. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ekrana ne oluyor arkadaşlar? Aynen. Dövülüyoruz galiba. Anam. Durmuyor. Durmuyor. Neden böyle oluyor? Biz uyumadık çünkü. Biz uyumadık çünkü. Ya biz uyumadık çünkü. Neden böyle olduğunu anladım. Biz uyumadık. Yukarı çıkıp uyuyayım bari ama çok zor. Yer çok sarsılıyor. Heh tamam düzeldi. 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 Oh. <laughs> Çünkü arkadaşlar biz uyumamışız. O yüzden bir sıkıntı oldu ve canım azaldı birazcık. Öf neyse. Ee, sorun yok arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyorum ama kankamı bulmam gerek. Canım biraz azaldı. Canım azaldı. Canım azaldı ya. Uf. Ama çok değil yazayım. Çok değil. Ama çok değil. Ama evet benim de demiş.
Evet öyle dedi ama neyse, devam maceraya. Biz başaracağız. Başaracağız yazayım. Başaracağız. Basaracağız yazdım. Basarız, <laughs> basarız biz. Başarırız arkadaşlar. Yani oyunu yeni oynuyorum. Çok bilmiyorum. Sadece videolardan biliyorum dediğim gibi. Ama başaracağız inşallah. İnşallah demiş. İnşallah. Bence bence uyuyak. Bence uyuyak. Önceki gibi. Evet uyuyak dedim. Anam ne oluyor arkadaşlar? <gasps> Bir cam açık. Cam kırılmış. Olamaz. Ya yine mi? Yine mi? Kötüler. Kötüler. Yine mi ya? Kötüler ya. Çok kötüler arkadaşlar. Neden camımızı kırıyorlar? Bizi rahatsız ediyorlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Geril. Gerildim. Yine mi geldiler? <gasps> Geldiler. Geldiler. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı yukarı yukarı. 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 Geldiler. Arkadaşlar ölüyorum. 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 Öldüm. Au. Öl <laughs> öldüm. Ya. Ya bye. Aynı anda öldük. Lobi, lobiye gel. Arkadaşlar aynı anda ölmüşüz ya. Uf. Böyle bir şey yok ya. Öldük. Lobiye. Dedim ama galiba arkadaşlar çıktı kankam. Ama bilmiyorum tam olarak. Abone olup like atarsanız çok ama çok ama çok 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 seviniriz. Şunu da yiyeyim bari. <laughs> Ha, onu orada yiyeceğiz. E, evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.